Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle elma sirkesi yapacağız. Elma sirkesi için ben komşumun bahçesinden güzel elmalar topladım, yeşil elmalar topladım. Doğal organik elmalar bunlar. Birazı kurtlu, birazı vuruk ama o kurtlu olan yerlerini keserek elmalarımızı kullanacağız. Zaten bizim istediğimiz de doğal bir sirke yapmak. Onun için de doğal meyveler kullanmamız gerekiyor. Elmalarımı çok güzel yıkadım. Yıkadıktan sonra saplarını, çöplerini, çekirdeklerini keserek sağlam olan, güzel olan yerlerini de kavanozumun içine doğruyorum. Cam kavanoz kullanırsak güzel olur. Cam kavanoz kullanmamız gerekli. Cam kavanozumuzu 3'te 1'i kadar doldurmamız yeterlidir aslında. Benim fazla elmam vardı. O yüzden ben yarıya kadar doldurdum. Ama aslında bakarsanız yarıya kadar fazla oluyor biraz. 3'te 1'i oranında doldurmanız elmayla yeterli olacaktır. Benim geçen yıldan sirke anam vardı. Ben sirke anası kullanacağım şimdi mayalanması için. Eğer sirke ananız yoksa hiç sorun değil. 3-4 tane çiğ nohudu kavanozunuzun dibine bırakıp ondan sonra üstüne elmalarınızı doğrayabilirsiniz. Yine nohut da kolay, güzel mayalanmasını, hızlanmasını sağlayacaktır. Aynı zamanda hızlanması için yapmamız gereken bir şey daha var. O da bir kaşık pekmez veya bal. Fermente olmasını hızlandırıyor. O yüzden bu önemli gerçekten. Ben geçen yıl pekmez kullanmıştım. Bu yıl da bal kullanıyorum. Bir kaşık balı kavanozumun içine bırakacağım. Ve üzerine de kavanozu dolduracak kadar içme suyu koymamız gerekiyor. İstanbul'da içme suyu biliyorsunuz ki damacana almak lazım. Hazır su almak gerekiyor. Fakat ben çok fazla elma sirkesi yaptığım için yani bir 10 damacana <laughs> falan almam gerekecekti. O yüzden ben suyu kaynattım. Büyük tencerelerde kaynattım, soğuttum ve kaynamış, soğumuş suyu döküyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yoktur. Niye bu kadar çok yaptın derseniz ben temizlikte de kullanıyorum. Duşa girdiğimde işte az bir miktar sirke üzerine suyla tamamlıyorum. Bazen tuz da ekliyorum içine kötü enerji alsın diye. Duştan sonra da öyle bir sirkeli su döküyorum üstüme. Evimi de yine kötü enerjilerden koruması için sirkeyle siliyorum sıklıkla. O yüzden ben çok fazla kullanıyorum. Çok fazla kullandığım için de zaten yemeklerde çok lezzetli oluyor. Ya da sabah aç karnınızla alacaksanız eğer hafif bir sirke yapıp da kullanabilirsiniz. Yine çok güzel, çok lezzetli oluyor.
Dolayısıyla ben fazla fazla yapıyorum her yerde kullandığım için. Suyumuzu da koyduktan sonra şimdilik işlemimiz tamam. Ben bu aşamada metal kaşık kullandım ama bundan sonra metal kaşık hiç değdirmeyeceğiz. Tahta kaşıkla her gün karıştıracağız. Üstünü hava alabilen bir bezle kapatıyoruz. Aynen bu şekilde ya da temiz bir tülbent de olabilir. Bir bezle kapatıyoruz ve gölge, serin, karanlık bir yere alıyoruz. 21 gün boyunca, hemen hemen 21 gün sürer. Birkaç gün önce birkaç gün sonra da olabilir. Her gün karıştırarak bekletiyoruz ve sonrasında da bu elmalar dibine çöküyor. 21 gün sonra tekrar ben sizin için bir video çekeceğim. Aralarda yine videolar çekerim. Ama elma zamanı geçmeden siz de yapabilin diye şimdi bu videoyu paylaşmak istedim. Henüz sirkem oluşmadı. Ben de sizinle beraber 21 gün boyunca bunu bekliyor olacağım. O zaman ne diyelim, 21 gün sonra görüşmek üzere. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Ben çok yeni bir kanalım. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiler.